Herkes, ben Vales, dünyanın en ama en ama en ama çakma, en iyi çakma olmayan kanalına hoş geldiniz. Kesinlikle çakma bir kanal değilim. Bugün sizinle Minecraft'ta köy bulma taktiğini yapıyoruz. İlk geliyoruz. İlk harf büyük olacak şekilde village yazıyoruz. Sonra şuradaki çıkan oka tıklıyoruz. Ve buradan istediğimiz birine tıklıyoruz. Ben şöyle tıkladım ve oluşturuyorum. Şimdi oluştursun, geliyoruz. Ve dünyamız oluşturuldu. Yükleniyor.
Evet arkadaşlar, yükleniyor.
Evet. Ve gördüğünüz üzere
hayırlı uğurlu olsun.
Köyde doğdum. Köy bulma taktiği no 1.
Arkadaşlar ben öğrettim.
Böyle gördüğünüz ne? Yalan. Yalan.
Şaka ettim. Kendisi öğreniyor. Yalan. Böyle güzel. İşte.
Böyle bakın işte.
Crafting table alsana.
Ya ben zaten bunu sadece böyle göstermek amacıyla.
Golemi öldürsen derim çıkıyor şey. Boşver. Evet arkadaşlar, böyleydi video.
Evet ya.
Böyle yapabilirsiniz yani. İstediğiniz köyü seçin. Biz bunu istedik. Olmazsa da bizim suçumuz değil. Hilenin suçu. Değil mi?
Aynen. Biz bir şey yapmadık. Gördüğünüz üzere.
Bizde oluyor. Ama size bir olmuyorsa bir sıkıntı vardır.
Şimdi burada bir tane sandık bulmadan videoyu kapatmak istemiyorum.
Sandık şeyde oluyor, su büyük kulelerde. Bak şu büyük kulelere git.
Merhaba Bay Kedi.
Goleme gitme, golem sana saldırır. İçinden de demir çıkıyor.
Allah Allah. Öğrenmiş oldum ya.
Evet, benim sayemde arkadaşlar her şeyi öğreniyor.
Ya bu nereden giriliyor?
Buradan gireceksin. Şuraya.
Nereden?
<laughs> Buraya.
Dolandırıldım.
<laughs> Arkadaşlar büyük yerlerde oluyordu. Neyse, burada videonun sonuna gelelim mi?
Hayır. Sandık bulmadan.
Aa, bak bu şu yerde oluyor. Bak burada olur kesin. Çünkü bak bura birleşik değil. Buranın kapısı var. Kapısı olmayanlar demek şey.
Ne alaka?
Bak şimdi çıkacak. Şeyi geçme, yanında sandık olacak. Sandık. Bak sandık.
Ve sandık.
Ne çıkıyor?
<laughs> Çok önemli aletler. Zaten çok severim buğdayı falan. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Sizleri çok mu çok seviyorum. Başka bir videolarda da görüşmek üzere. Bir tane ekmek yapacağım. Bekleyin. Bir şey deneyeceğim sadece. Yok. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.